Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 18 Nisan 2022 tarihindeki konuşmasında ilk kez Suriyelilerin geri dönüşünden bahsetti.
Türkiye 3,5 milyonu Suriyeli olmak üzere yaklaşık 5 milyon yerlerinden edilmiş kişiye geçici ev sahipliği yapmaktadır. Tek başına bırakılmış olsak da Suriyeli kardeşlerimizin gönüllü ve onurlu geri dönüşleri için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Erdoğan bu konuşmasından tam 15 gün sonra 3 Mayıs 2022 tarihinde konuyu tekrar gündeme getirdi.
Şimdi de ülkemizde misafir ettiğimiz 1 milyon Suriyeli kardeşimizin gönüllü geri dönüşünü sağlayacak yeni bir projenin hazırlıkları içindeyiz. Bu projeyi ülkemizdeki ve uluslararası sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle hayata geçireceğiz.
1 milyon Suriyelinin geri dönüşünü sağlayacak projeden bahsetti. Kısa sürede yaptığı iki açıklamayla Suriyelileri ülkelerine göndereceğiz diyen Erdoğan, geçmişte bunun tersini söyledi mi? Erdoğan 15 Mart 2022 tarihindeki Uluslararası İyilik Ödülleri programındaki konuşmasında biz Ensari'nin ne demek olduğunu çok iyi biliriz. Biz Suriyeli kardeşlerimizi göndermeyeceğiz ifadelerini kullanmıştı.
Bu güzel ülkemizde ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler ne diyorlar? Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz. Biz göndermeyeceğiz. Çünkü biz ensarın ne olduğunu, muhacirin ne olduğunu peygamberi bir metod olarak çok iyi biliriz.